Merhabalar, sizlere bugün aşk uyum analizini anlatıyorum. Şimdi herkes bana diyor ki aşkın uyum analizi mi olur? Tabii ki de olur. Nasıl bir insanın haritasını, özelliklerini, sağlıkla ilgili açık kapılarını, ne iş yaparsa daha mutlu olacağını, şans dönemlerinde nasıl bir akış sağlanması gerektiğini anlatıyorsak, iki kişi bir araya geldiklerinde bir aşk yaşanmaya başladığında da orada yeni bir harita ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz de bunu analiz etmeye başlıyoruz. Diyoruz ki sizler karşınızdaki insanlara belli bir enerjiler veriyorsunuz ve belli beklentiler içerisine giriyorsunuz. Birincisi hangisi hurafe? <laughs> Yani bu beklentilere girmeli mi girmemeli mi? Bunu ölçüyoruz. İkincisi bu ilişkide siz nasıl bir kişiliğe büründünüz ve karşı taraf nasıl bir kişiliğe büründü? Dolayısıyla kabul etmemiz gereken kısımlar oluyor. Bunları anlatıyoruz. Bunları bilince de açıkçası ilişkiler çok düzelme sağlıyor. Ya da diyelim ki daha yeni tanıştınız ve bu kişiyle bir ilişki olur mu olmaz mı diye merak ediyorsunuz. O zaman da yine aşk uyum analizine bakabiliyoruz. Burada elementlerimiz birbirimizle ne kadar uyumlu, iyi elementim karşı tarafta ne kadar var, koruyucu meleğim onda var mı yok mu, benimle kötü bir birleşim yapıyor mu, bu beni çıldırtır mı, delirtir mi, parasız bırakır mı gibi konular ya da evlenir miyim, çocuğumuz olur mu gibi konuları hep aşk uyum analizinde bakıyoruz.